Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün arkadaşlar bir çekiliş yapıyorum. Bu çekilişte neler olacak hemen konuyu uzatmadan geçiyorum. Acelem var da arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Şimdi bu çekilişte Minecraft 3 tane premiumluk veriyorum arkadaşlar. Ve şu an benim premiumluk yok çünkü bunu da bana arkadaşım verdi ama kendim almadım. Çünkü biraz abonemiz olsun, gelişelim falan diye almadım. İşte arkadaşlarıma da lazım yani böyle biz topluca alacağız arkadaşlarımla beraber. Heh, neyse. Ne diyecektim? Aynen. Şimdi çekiliş koşullarına gelirsek bu videoyu beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, Facebook sayfamızda beğeniyorsunuz, tamam. Yani onu beğenin, sonra işte isimlerinizi yazın altınıza. Mesela ki Facebook'taki isminizi yazın. Facebook'taki isminizi yazsanız yeter, aynen. Onu yazın. Unutmayın, 3 tane Minecraft Premium'luk. Bir de bu 2 hafta sonra bitecek. Şimdi bakayım bugün. Bugün 26 Ocak'sa. Neyse ben hesap yok. Ama kaçında bitirsek? Aynen. 18 Şubat'ta bitiyor arkadaşlar. 18 Şubat'a kadar vaktiniz var yani, çok daha var yani, böyle arkadaşlarınıza falan da davet edin. Onlar da katılsın. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.